Masalcı Nurse'den herkese merhaba. Bugünkü masalımız için hazır mıyız? Bugünkü masalımızın adı Renkli Köprü ve Duygu Dostları. Başlıyoruz o halde. Bir varmış, bir yokmuş. Gökkuşağının renkleriyle boyanmış, ışıl ışıl bir köy varmış. Bu köyde meraklı gözleriyle etrafı keşfetmeyi seven küçük bir kız yaşarmış. Adı Solin'miş. Bir gün Solin köyün biraz ilerisinde parlayan bir köprü görmüş. Köprünün adı Duygu Köprüsü'ymüş. Söylenene göre köprüden geçen herkes kendi duygularını tanır ve onlarla dost olurmuş. Solin meraklı köprüye doğru yürümüş. Bir anda karşısına kanatlarını çırpan bir kuş çıkmış. "Ben mutluluk kuşuyum" demiş cıvıldayarak. "Gülümsemek, sevinmek, oyun oynamak hep benden gelir. Mutluluk kalbi ısıtır, yüreğini hafifletir." Solin gülümsemiş ve mutluluğun kalbinde bıraktığı sıcaklığı hissetmiş. Köprüde biraz ilerleyince başını öne eğmiş bir tavşanla karşılaşmış. Gözlerinden minicik damlalar süzülüyormuş. "Ben üzüntüyüm" demiş tavşan. "Bazen ağlamak isteriz, bazen içimizde hüzün olur. Ama bil ki üzüntü kalbini temizleyen yağmur gibidir. Sonunda gökyüzü yine açar." Solin tavşanı kucaklamış ve onun da değerli olduğunu anlamış. Yoluna devam ederken güçlü bir kükreme duymuş. Köprünün ortasında koca bir aslan duruyormuş. "Ben öfkeyim" demiş gür sesiyle. "Bazen haksızlığa uğradığında ya da canın sıkıldığında beni hissedersin. Öfke yanlış değildir ama onu doğru şekilde kullanmayı öğrenmelisin. Nefes al, sakinleş, sonra düşün." Solin biraz ürkmüş ama sonra aslanın öğüdünü aklında tutmuş. Köprünün sonunda suyun içinde süzülen parlak pullu bir balık belirmiş. "Ben sükunetim" demiş balık tatlı bir sesle. "Fırtınalardan sonra gelen huzur benim işimdir. Nefes aldığında, gözlerini kapadığında ve kalbini dinlediğinde beni bulursun." Solin derin bir nefes almış ve içini tatlı bir huzur kaplamış. Ve köprüyü geçtiğinde tüm duygular yanında belirmiş. Mutluluk kuşu, üzgün tavşan, kızgın aslan ve sakin balık. Hepsi bir ağızdan demişler ki, "Biz senin duygularınız. Her birimiz değerliyiz. Bizi tanı, bizi dinle, bizi kabul et. O zaman kalbin rengarenk gökkuşağı gibi parlar."
O günden sonra Solin ne zaman bir duygu yaşasa onu saklamamış. Onu anlamış, dinlemiş ve kabul etmiş. Ve kalbi her daim gökkuşağı gibi ışıldamış. Tatlı uykular, Masalcı Nurse'ten kocaman sevgiler.